Hoş geldiniz. Sarsılmaz özgüven nasıl olur? Bununla ilgili konuşacağım bugün. İnsanların çünkü böyle zaman zaman hani özgüven kayıpları yaşadığını görüyoruz ya hani veya öyle ifade ediyorlar. Bence aslında hiç özgüvenleri yok. Yani özgüvenlerini somut bir şeye bağlıyorlar ve o somut şeyler ortadan kalkınca da özgüvenleri gitmiş oluyor. Yani atıyorum özgüveni iyi, sahip olduğu iyi fiziğinden geliyor ve fiziğiyle alakalı bir bozukluk yaşadığında özgüveni sarsılıyor. Yani sakatlanabilir, spor rutinine bir şey olabilir, hani artık spor yapmayabilir, kaza geçirebilir ya da ne bileyim akademik başarısından kaynaklanan bir özgüveni oluyor ve bir sınavla, bir düşük notla sarsılabiliyor. Ya da yüzünün güzelliğinden dolayı, hani fiziksel güzelliğinden kaynaklı bir özgüvene sahip oluyor ve tek bir sivilceyle sarsılabiliyor bu özgüveni. Özgüvenimiz bu şekilde böyle somut şeylere bağlı oldukça kırılma yaşamak zorunda. Çünkü hiçbirimiz, yani hiçbiri bizimle sonsuza kadar zaten gelemez. Hani hayat böyle bir şey değil. Hem de zaten biz bile burada sonsuza kadar yokuz. Yani genel olarak geçici. Hani dünyada, hayatta, hani bilmiyorum, her şeyin geçtiğiyle alakalı farkındalık sahibi olabilmek için çok da hani doğayı incelemeye bakın, ağaçlar, mevsimler değişiyor, güneş doğuyor, güneş batıyor falan gibi böyle ekstra dikkatli, özenli bakmaya gerek yok. Kendi hayatınıza hani dönüp bakabilirsiniz. Bir sene önceye, bir sene daha önceye, 10 sene önceye, 5 sene sonra yani böyle bakabilirsiniz. Her şeyin değiştiğini görebiliyoruz. Çevremizdeki şeylerin de değiştiğini görebiliyoruz. Değişim kaçınılmaz yani. Onu demek istiyorum. Ve biz bir şeylere atfedersek de özgüvenimizi, o şeylerle beraber özgüvenimizin de o zaman level'ı değişiyor oluyor. Ki bence bu özgüven değil. Bunlara güvenmek sadece bunlara güvenmek. Yani başarınıza güveniyorsanız bu başarıya güvenmek. Özgüven değil. Ya da işte fiziğinize güveniyorsunuz, bu fiziğinize güvenmek. İyi konuşabiliyor olmanıza güveniyorsanız bu iyi konuşabiliyor olmanıza güvenmek. Yani o parçanıza güvenmek aslında. Ama özgüven değil. Peki bence özgüven ne? Bundan bahsetmek istiyorum. Ve nasıl sarsılmaz, kırılmaz, hayatta başımıza ne gelirse gelsin sağlam kalabilen bir özgüven nasıl elde edilir? Bugün bunu anlatmak istiyorum size. Güvenmemiz gereken şey sahip olduğumuz etiketlerden bağımsız, ortaya koyduğumuz başarılardan bağımsız biziz. Yani biziz ama özümüzden getirdiğimiz biz. Yani her şeyimizle biz. Gerçekten biz. Ne demek istiyorum? Bunu şöyle anlatacağım. İnsanlarda genelde hani böyle herhangi bir etikete bağlı güvenlerin dışında gerçekten özgüven, özüne güvenle alakalı Fikirlerini dinlediğimde ben genelde iki kategoriye ayırıyorum bu fikirleri. İlki şuradan doğuyor. İnsanlar olarak hani biz aciziz. Genel olarak evet sınırlıyız işte. Belli şeyler yapabiliriz, belli şeyler yapamayız. Bir acizlik var. Ama herkeste bir acizlik var. Ve dolayısıyla eğer birisi bir şey yaptıysa ben de yapabilirim. Çünkü o da acizdi, yaptı. Ben de acizim, ben de yapabilirim. Ya da bir diğer versiyon, o da şu. Ben bir insanım, çok güçlüyüm, her şeyi yapabilirim, her şeyi başarabilirim. Bütün insanlar da her şeyi başarabilir. Ben başardığım için ben başarıyorum, onlar yaparsa onlar da başarabilir gibi. Genelde böyle bu iki genel kategoriye ayırıyorum ben İnsanların etiketlere bağlı kalmadan sahip oldukları özgüvenleri. Ve bu iki kategoriden doğan özgüvenin de sakıncalı olduğunu düşünüyorum. Ve benim ortaya koyduğum özgüven bunların dışında bir özgüven. Ve ben kendiminkinin gerçekten özgüven olduğunu düşünüyorum. İnsanların ikiye ayırdığım bu bakış açılarından doğan özgüven, fark ettiyseniz hep yapabiliyor olmakla alakalı bir güven. Ve aslında yapabiliyor olmalarına güveniyorlar. Ve yapabiliyor olmaya bağlıyorlar özgüvenlerini. Bu da yine bir şeye bağlamak gibi geliyor bana. Ve bir şey yapamadıkları zaman özgüvenleri yine yere çakılıyor. Yani atıyorum bu insan da acizdi diyen, ben de acizim, bu yaptıysa ben de yaparım diyor ama onun yaptığı şeyi yapamıyor ve özgüveni yerle bir oluyor. Ya da herkes her şeyi başarabilir diyor, bir güç alıyor bu durumdan ve bir şey deniyor ve yapamıyor. Ben niye yapamadım o zaman? Hani her şeyi herkes yapabiliyor. Her istediğini herkes başarabiliyorsa teorik olarak madem, ben de herhangi bir insan değil miyim? Ben niye yapamadım diye yine özgüveni yere çakılıyor. Kendiyle ilgili bir yanlışlık var, eksiklik var zannediyor. O yüzden de bu iki özgüven de özellikle bu herkes her şeyi yapabilir, o yüzden ben de her şeyi yapabilirim diyen özgüven bana çok yukarıda, ayağı yere sağlam basmayan bir özgüven olarak geliyor. O yüzden de çok hızlı yere çakılabiliyor bence. Böyle düşünüyorum. Halbuki bir şeyleri yapamamak çok normal. Bazı insanlar bazı şeyleri yapabilirken bazı insanlar bazı şeyleri yapamaz. Bu o an bulundukları seviyeyle ilgili, sahip oldukları imkanlarla ilgili, daha öncesinde hayatında geliştirdikleri alanlarla ilgili bir durum. Bu demek değildir ki ebediyen yapamaz. O da karşısındakiyle aynı seviyeye kendisini getirdiğinde yapabilir tabii ki. Yani önce kendisini o noktaya getirebilmesi gerekiyor. Genetik yatkınlıklarımız var, sahip olduğumuz hayatta doğuştan getirdiğimiz avantajlar var. Hayatta o zamana kadar beslediğimiz ve geliştirdiğimiz taraflarımız var. Bunları görmezden gelemeyiz arkadaşlar. Aynı şeyi yapabilen ve aynı şekilde yapabilen insanları düşündüğümüzde bile biri daha kolay yapabilirken biri çok daha zor yapabiliyor ve bu çok normal.
Benim özgüvenimde söylenmesi gerektiğini düşündüğüm şey de şu. Şuradan doğmasını istiyorum benim özgüvenimdeki bakış açısının. Ben bazı şeyleri yapabilirim. Bazı insanlar da bazı şeyleri yapabilir. Aynı şekilde ben bu halimle, bu seviyemle bazı şeyleri yapamayabilirim. Bazı insanlar da diğer insanlar da bulundukları seviyede bazı şeyleri yapamayabilirler belirli konularda. Ve güvenmemiz gereken şeyin tam da bu olduğunu düşünüyorum. Kendi özümüz. Yapabildiklerimiz kadar yapamadıklarımıza da güvenmek. Yani başarabildiklerimiz kadar başaramayacaklarımıza da güvenmek. Benim iyi bir yönüm var. Ben işte çok iyi resim çiziyorum diyelim ki ama müzikte çok kötüyüm. Ben resimde çok iyi olmama güvenmeyeceğim sadece. Resimde çok iyi olmama ve müzikte iyi olmamama beraber güveneceğim. Çünkü ikisi de benim bir parçam ve ben kendime güveniyorum. Herhangi bir parçama değil, kendime. Böylece o herhangi bir parçam zarar gördüğünde özgüvenim yok olmuyor. Çünkü ben kendi varlığıma, kendime, eksikliklerimle, hatalarımla, iyi olmadığım taraflarımla, başaramadıklarımla güveniyorum. Bu ne demek? Benim varlığım var olduğu sürece ben güvenmeye devam edeceğim. Gerçekten sarsılmaz bir özgüven olacak o zaman bu. Çünkü ben gerçekten özüme güveniyorum. Kendime. Normalde insanların sahip oldukları olumlu özellikler özgüvenlerini beslerken sahip oldukları negatif yanlarını özgüvenlerini zedeleyen, zarar veren bir şey olarak görüyorum ben uzaktan baktığımda. Ama hayır, yani benim sunduğum modelde dediğim gibi bu imkansız. Bütün özelliklerimiz özgüvenimizi besliyor. Çünkü bütün özelliklerimiz bize ait ve biz kendi özümüze, kendimize güveniyoruz. Özelliklere değil. Özüne güvenmek de tabii ki özünü tanımakla mümkün. Hani olumlu olumsuz hiç fark etmez. İyi olduğumuz alan, iyi olmadığımız alan hiç fark etmez. Başarılı olduğumuz, başarılı olamadığımız alan hiç fark etmez. Hepsinde aslında kendi bir parçamızı tanıyoruz ve o parçamıza güveniyor oluyoruz ve parçalarımız arttıkça da, yani kendimizi tanıdıkça da güvenimiz artmış oluyor. Böyle fix videolar vardır ya, hani spor yapın, dil öğrenin, işte özgüveniniz olsun, işte hobi geliştirin, şu alanda çok iyi olun. Aslında bahsedilen şey orada mesela dil öğrenmekte olay dili öğrenmek ve o dili bilen biri olarak kendine güvenmek değil. Bütün o süreçte, çünkü herhangi bir sürece girdiğimizde, mesela dil öğrenmek gibi bir sürece girdiğimizde veya spor yapmak da olabilir, başka bir şey de olabilir. Aslında bir serüven başlıyor. Eğer iyi değerlendirebilirsek bu durumu, kendimizi tanıma serüveni başlıyor. Mesela her sabah dil öğrenmek için düzenli bir şekilde çalıştık ve süreç bittiğinde kendimize şunu söyleyebiliyoruz. Ben disiplinli bir insanım. Veya akşamları çalışmayı tercih ettik. Ben sabah çalışmayı seven bir insanım. Ben akşam çalışmayı seven bir insanım. Ben yorgun olduğumda ancak şu kadar çalışabilen bir insanım. Ben bütün bunlarla kendimizi tanıyor oluyoruz aslında. Tanıdığımız içinde bir dakika, mesela önce başka bir şey söylemek istiyorum. Mesela biz sabah yapacağız dedik ama Akşama kadar takıldık takıldık, kafamıza göre keyif aldık, başka şeyler yaptık. Saçma sapan belki bir şeyler izledik, gezdik, tozduk, akşam oldu. Yine de yaptık ama bir şekilde çalıştık o dile. Atıyorum İspanyolca çalıştık, uyuduk. Diyeceğiz ki mesela burada da ne dediğimiz ve kendimizi nasıl etiketlediğimiz çok önemli. Bunu daha önceki videolarımda bahsediyorum. Aslında belki de hepsinde bahsediyorum. Ama burada da yine söyleyeceğim. Bunu iki farklı şekilde etiketlemek mümkün değil mi? Mesela şöyle demek mümkün. Demek ki ben disiplinli bir insan değilim. Ben işte böyle demek de mümkün. Ama şöyle demek de mümkün. Demek ki ben keyfi önceleyen ama günün sonunda ne olursa olsun planladığı şeyi yapan, planladığı şeyi günün sonunda yapabilecek disipline sahip biriyim. Geri dönecek olursak da özgüven meselesinden etiketleme kısmını geçecek olursak da ama hani bu da çok önemli. Bunu da söylemek istiyorum. Güvendiğimiz şey süreç içerisinde tanıdığımız kendimiz olacak ve ondan güç alacağız. Tanıdığımız kendimizden. Sonuçlardan değil. Yani biz o dili öğrendik, sonra 2 sene geçti, dili unuttuk, spor yaptık, işte kaza geçirdik, artık fiziğimiz istediğimiz gibi değil vesaire vesaire. Hani biz genel olarak o süreçte edindiğimiz kendimize dair bilgilerden aslında güç alacağız. O sürecin sonucunda elde ettiğimiz şeylerden değil. Ve her yeni süreçte de dediğim gibi kendimizi biraz daha iyi tanıdığımız, bildiğimiz, güvendiğimiz için sonuç ne olursa olsun özgüvenimiz beslenmiş ve büyümüş olacak. Özgüvenimizin sarsılması imkansız olacak. Tanıdığın için, bildiğin için kendini hayal kırıklığına uğratma ihtimalin de olmayacak. Güvenini boşa çıkarmayacaksın kendine olan. Çünkü ondan beklentilerini yerine getirebileceksin. Yani sen kendi zihninde kendinden beklediklerini yerine getirebileceksin. Çünkü kendinden olan beklentilerin gerçekçi beklentiler olacak. Yerine getirebileceğin tarzda beklentiler olacak. Çünkü kendinden ne beklediğini bileceksin. Yani kendinden beklediğin başka insanların yaptığı ve başka insanlara ait yollar, seçenekler olmayacak. Zaten başka insanların yoluna güvensek onun adı özgüven olmuyor. Başka insanların yoluna güvenmek oluyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela bir insan var, gördük, internette izledik, 2 ayda bir dil öğrenmiş. Ve dedik ki ha ben kendime güveniyorum, ben de 2 ayda dil öğreneceğim. Sen kendine güvenmedin ki, o insana güvendin. O insan 2 ayda dil öğrenmiş, bir program yapmış, bir şeyler anlatıyor. O insanın anlattığı şekildeki programa uyup o insanın yoluna, o insana güvendin ve o insanın sonucunu elde etmeye çalıştın. Böyle bir şey yok. Yani sen kendini tanısan, bilsen, desen ki baktın o insan 2 ayda dil öğrenmiş, bir program anlatıyor, günde 4 saat şu kadar çalışıyor, hafta sonu bu kadar çalışıyor. Sen kendine diyeceksin ki bir dakika, ben kendimi biliyorum. Ben şöyle şöyle bir insanım. Ben 6 ayda veya bir sene her neyse, ben bir senede öyle öyle değil de böyle böyle yaparak, kendime bir program oluşturarak bir senede öğrenebilirim o zaman İspanyolcayı diyebilirsin. Ne olmuş oldu? Sen o insana değil aslında kendine güvenmiş oldun.
Veya kendine güvenmemiş de oldun bir yandan. Çünkü belli aslında kendimizi tamamen kabul etmek, kendi özümüze güvenmek, belli konularda kendi eksikliğimizi biliyor olduğumuz için kendi eksik olduğumuz taraflarımıza gereksiz ve hak etmedikleri bir güveni vermemekle de ilgili bir durum. Yani mesela bir insan düşünün, sizi çok seviyor. Mesela 3 yaşındaki yeğeniniz sizi çok seviyor. Tamam mı? Siz de onu çok seviyorsunuz. Ama onun sizi dövmeye çalışacak biri varsa ona karşı kurtarabileceğine güveniyorsunuz. Saçma sapan bir güven. 3 yaşındaki çocuk sizi nasıl mesela, hani bir tane adam gelmiş mesela 1.90 çok güçlü bir adam var ve sizi dövmeye çalışırken hani güvenmezsiniz değil mi? Çünkü böyle bir kapasitesi yok yani. Ne yaparsa yapsın 3 yaşındaki çocuk sizi nasıl kurtarabilir? Yani şirinliğiyle tatlılığıyla falan hani karşı tarafı ikna edebilir ama hani kavga edemez. Yani etse de kavga da hani böyle yani bunun böyle bir güven, böyle bir güvensizlik söz konusu değildir. Aynı bunun gibi bizim de henüz 3 yaşındaki bir, yani 3 yaşındaki tatlı yeğenimiz gibi olduğumuz konular var ve bu konularla ilgili kendimizden böyle beklentilere girmek ya saçmalık yani. Hani bu güvenmek güvenmemek meselesi değil. Yani ne yapıyoruz? İşte orada o 2 ayda yaptı, ben de 2 ayda yapayım ama bu onun yöntemine güvenmek, onun tarzına güvenmek, ona güvenmek, kendinize güvenmek değil ki. Ben kendimden kendim olmamı bekleyebilirim. Başkasının yönteminin parçası olmayı değil. Yani 2 ayda öğrenemeyebilirim ama bu benim güvenimi sarsmamalı. Ben de 6 ayda öğrenirim, 1 senede öğrenirim. Çünkü ben başka bir insanım. Sen de başka bir insansın. Hepimiz birbirimizden başkayız yani insanız ama hani farklıyız. Yani o yapabilir diye ben yapabilirim diye bir şey mi var yani? O yapabiliyor. Ben de yapabilirim belki. Yapamayabilirim. Ben yapabiliyorum. O da yapabilir belki. Yapamayabilir. Çünkü o başka bir insan. Ben başka bir insanım. Ben başka bir seviyedeyim. O başka bir seviyede bu konuyla ilgili. Başka bir konuda o başka bir seviyede. Ben başka bir seviyedeyim. Çünkü başka başka insanlarız yani. Hepimiz aynı mıyız? Ya böyle bir şey mi var? Yani neyse. Özetle söylemek istediğimi söylediğimi düşünüyorum. Sarsılmaz bir özgüven için özünüze güvenmeniz lazım. Herhangi bir parçasına değil ya da sahip olduğunuz bir şey değil, bütününe, tamamına güvenmek ve kendi özünüze güvenmek ve başkalarının sahip olduklarından parçalar toplayıp onlara güvenmek değil, onların yöntemine güvenmek değil, kendinizin bütün parçalarına ve tamamen kendinize güvenmek sarsılmaz bir özgüven getirecek. Ben böyle düşünüyorum. Bu şekilde. Bay bay.